O iki elçinin sözlerine o kadar aşina olmuş, o kadar duyarlı hale gelmiş ki onları hani yemek istediler, yemek vermediler ama İbrahim kızartılmış o gelen elçileri o kadar güzel anlayan bir insan konumunu böyle bir profile ederek anlatıyor Kur'an.
Hocam İbrahim elçilere neden alaka gösteriyordu? Elçiler vahyi getirdikleri için onlara hemen kızartılmış bir buzağı getiriyordu. Şimdi bize vahyi getiren ne? Kur'an. O zaman biz de eğer Kur'an'ın getirdiği mesaja ilgi duyuyorsak, alaka duyuyorsak İbrahim gibi bir davranış yapmış oluyoruz. İlgi alaka duymuyorsak, yan gelip yatıyorsak, ileride bakarız diyorsak, bu aynen o elçiler İbrahim'e geliyor. İbrahim öyle deseydi, gelmişler ama boş ver, Allah'tan haber getirmişler. Sonra bakarız, ben ölümüme doğru hacca giderim veya günahlarımı affederim, tövbe ederim, 99 tesbih çekerim, sonra bakarım deseydi ne olurdu? İbrahim İbrahim olamazdı. İşte şimdi o elçilere gelen mesaj bize Kur'an üzerinden, yani İbrahim'e gelen o mesajlar bize Kur'an üzerinden geliyor. Dolayısıyla İbrahim'in yolunda olmak isteyen kişi kesinlikle Kur'an'a sırt dönmez, oturur dakika dakika, gün gün, hafta hafta o mesajları inceler, hayata geçirmeye çalışır. Rabbine değer veren bunu böyle yapar. Değer vermeyen de saldım çayıra, Mevlam gayra. Çünkü diziler var, moda var, çocuklar var, okul var, hayat var. Efendim başka konuşulacak diğer kadınlarla veya erkeklerle futbol var, lay lay lom meseleler var, moda var. Artistlerin evlenmeleri, boşanmaları var. Var da var. Bitmez dünyanın işleri ya. Buyur hocam.
Şu anda
Hocam bir şey sorabilir miyim?
buyurun.
Benim kafama takıldı da burada İbrahim'in kendine oğul istemesini biz hep biyolojik oğul olarak düşünüyoruz. Acaba bu misyonunu devam ettirecek bir yeni bir elçi istiyor olabilir mi acaba?
Tabii ki o zaten yani peygamber
Ama biyolojik oğul değil yani.
ya biyolojik zaten kendi çocuğu eğitip o kendi yolunda yürüyebilecek duruma geliyor. Yoksa
Yok yok ben
biyolojik oğlu, hem biyolojik oğlu hem de Allah'ın yolunda kendi misyonu ona aktarıp kabul eder.
anladım.
Mesela Meryem,
Bunu demek istedim. Demin Tevfik abi söyleyince aklıma geldi bu. Yani dedi ya bir peygamberin derdi işte arkamda kapı gibi oğlum olsun falan değildi. Misyonunu devam ettirecek deyince oradan aklıma geldi.
Ha işte bu
Yani eğer kendi oğlu olmasına gerek yok bu misyonu devam ettirecek birisinin. Yetiştirebileceği bir insan da olabilir diye düşündüm. O yüzden söylüyorum ben.
yok zaten.
Kapalı çarşının İsmail de olabilir bu. Hayatını Allah'a kurban veren. O problem illa İbrahim'in biyolojik oğlu olası şart değil.
Şimdi mesela İbrahim'e iki elçi geldiklerinde selam dediğinde hemen kızartılmış bir buzağı.
O yüzden.
Mesela Kur'an'ı okuyan, Kur'an'ı anlamak için çaba gösterenlere anlattığım zaman hemen duyarlılığını gösteriyor, sevinçle karşılıyor anlattıklarımı. Aynı ifadeler aynı, hiç değişen bir şey yok. Ama duyarlı olmayan bir <laughs> sen ne diyorsun deyip el sallayıp gidiyor. Umurunda bile olmuyor. O anlamda kullanıyor, evet.
Evet. Dedi ki ey elçiler, bunun dışında diğer işiniz ne? İşte burada Resul kelimesi geçiyor.
Heh, zaten aynı kişiler değil mi bunlar? Yani oradaki hep melek anlamışlar. Yani melekler insan şeklinde görüldü bilmem ne, hep bunların lafını. Melek melektir. Kesinlikle insan şeklinde görünmez, insan şeklinde söylemez. Ancak Allah melekleri konuşturur lisan haliyle. Bildiğimiz elçiler Allah'ın Nebi ve Resul olarak seçtiği ve insanlara mesaj ulaştırdığı elçiler. Kendi vahyi bilgileri. İşiniz ne? Onlar da cevap veriyor. Yani haydi bana çocuğu müjdelediniz. Başka ne işiniz var sizin? O anlatmaya devam ediyor.
Dediler ki gerçekte biz suçlu günahkar olan bir topluluğa gönderildik.
Yani neydi o suçlu günahkar topluluk? Lut kavmiydi. Yani aslında gönderildik ifadesini. Bak mesela helak olayını anlarken de işte burada tabiat kuvvetleriyle yerle bir edilmesi anlamında değil, orada peygamberleri yalanlama ve geriye dönüşü mümkün olmayan bir moda konuma girmeye helak diyor zaten.
Yani şimdi helak ilerideki ayetlerde gelecek. Yani biz bu ayetleri okuyarak geçersek orada anlatırsan daha höre geçer yani.
Yok,
Sen gelmeden anlatıyorsun şimdi bize.
yok gönderildik ifadesini, topluluğa gönderildik. Ne diye gönderildik onun mesajına veriyorum.
Evet. Arkadaşlar saatimiz 10'u 10 geçiyor. Normal bir saati doldurduk. 5-10 dakika daha devam edelim mi, noktalayalım mı?
Gelmeden şu konu açığa
Ama şu var yalnız. Burada eyvallah. Buyur.
Lut peygamber Hazreti İbrahim zamanında veya biraz önce mi yaşamıştı?
Aynı dönemde yaşamış Lut peygamberle Hazreti İbrahim.
Yani bir dönemde birden fazla elçi olabiliyor Eyüp Hocam.
Hayır tabii.
2 ile 3 ile destekledik diyor.
Eyvallah. Mesela nasıl Musa gidiyor.
Birer kavim olduklarını söylüyorlar onların birbirleriyle.
Evet. Ancak dediler ki gerçekte bir suçlu günahkar olan bir topluluğa gönderildik ancak Lut ailesi hariçtir. Biz onların tümünü muhakkak kurtaracağız. Evet, burada aile kavramı da diyor.
Yani işte burada Lut ailesi derken bildiğimiz aynı soy anlamında değil, Hazreti Lut'un getirmiş olduğu vahiy bilgilerle yaşamını düzenleyen kişilere aile diyor. Bak mesela Ali İmran Suresi 33. ayette biz Adem'i, Nuh'u, İmran ailesini, İbrahim ailesini alemler üzerine seçkin kıldık der. Yani aynı yol, aynı yöntem, aynı ilahi mesajla hayatını düzenleyen insanlar için kullanmış bunu.
Ehli beyt de aynı şey değil mi? Yani evin halkı. Allah kendi vahyine, kendi dinine evim diyor. O eve, o iman edenlere ehli beyt diyor. Yani o evin ailesi diyor. O zaman bütün müminler
Ehli Beyt'tir.
aynı evin ailesidir. Ehli beyttir yani iman edenler.
Tabii ki. Yani Ehli Beyt diye peygamberin sözünü dinleyen, onun peşinde giden topluluk için kullanmış bunu. Yoksa aynı aile anlamında kullanmamış. Bak burada aynı aile diyor, karısı dışında diyor. Karısı o aileden değil mi? Orada karısı inkar ettiği için diğer inkar edenlerle beraber helak oldu diyor.
Evet. Ama karısını kurtaracaklarımız dışında tuttuk. O geride kalanlardandır.
Neden? Çünkü karısı kabul etmedi. Bak Kur'an'da iki övülmüş kadından bahseder, iki yerilmiş kadından bahseder. Birisi yerilmiş kadının Lut'un karısı, birisi de Lut'un karısı, Nuh'un karısı. Yani bu iki kadın Allah Kur'an'da yerilmiş olan kadınlardan. İki övülmüş kadından bahseder. Birisi Firavun'un karısı, birisi de Meryem. İki kadın. Övülmüş olan kadın. Bunları niye örnek veriyor Kur'an?
İşte insanlara örnek olsun diye örnek veriyor. Onların tutum ve davranışlarını.
Bir de hocam zaten burada Lut ailesi hariçtir. Biz onların tümünü muhakkak kurtaracağız. Neden? Çünkü Lut'un getirdiğine iman edenleri Lut ailesidir diyor. İman edeni tabii ki Allah. İman üzere öldükten sonra kurtaracağız. Cennete girecek onlar diyor.
İman eden, salih amel işleyenler, Lut'un yanında yer alanlar. İnkar eden ve zulmedenler de Lut'un dışındaki inkar edenlerin yanında yer alanlar. İşte onların hepsini helak edeceğiz ifadesi kullandı. Burada <clears throat> aslında Lutilikten bahsediyor ama onu ön plana alıyor. Yani Kur'an'da bu kıssalar anlatılırken ön plana aldığı şeyler, diğer günahlar işlenmiyor da neden onu ön plana alıyor derken, yani orada ağırlık olan neyi varsa onu ön plana alıyor. Peki haydi Luti toplum helak oldu. Karısı Luti olabilir mi? Karısı zaten kadın. Nasıl erkekler gibi olacak? Orada inkar edenlerin konumunu anlatıyor ve orada baş aktörü ne işliyor? O büyük suçları işliyor. Onu anlatıyor.
Hocam bir de burada ama diyor karısını kurtaracaklarımız dışında tuttuk. O geride kalanlardır. Kur'an'ın geride kalan dediği şey, hani önde gidenler o zaman müminlere ve kafir olanlara da geride kalanlar mı diyor bir de bazı yerler.
Yok, burada ne diyordu? Yani ailenle sabah erkenden çık ifadesini kullanmıştı o elçiler ya. Diğerleri geride kalan derken onlar sizinle giremeyecek, gidemeyecek anlamında kullanıyor.
Evet. Eyvallah. Yani iman edenlerle birlikte gitmeyen, bunlar geride kaldı.
Gitmeyelim. O anlamda kullanıyor.
Peki. Böylelikle elçiler Lut ailesine geldiklerinde Lut dedi ki, sizler gerçekten tanınmamış bir topluluksunuz. Hayır dediler, biz sana onların hakkında kuşkuya kapıldıkları şeyle geldik.
Yani o <clears throat> böylelikle elçiler Lut ailesine geldiklerinde dedi ki sizler gerçekten tanınmamış bir topluluksun. Yani kim tanınmamış topluluk? O Lut ailesine geldiklerinde derken kime diyor bunu?
Gelen iki elçi mi hocam?
Yani <clears throat> ama karısının dışında kalacaklar, o elçiler böyle dedi. Böylelikle elçiler Lut ailesine geldiklerinde Lut dedi ki sizler gerçekten tanınmamış bir topluluksunuz.
Hayır dediler. Biz sana onların hakkında kuşku, yani elçilere diyor, elçilere.
Elçileri söylüyor hocam. Evet. Yani ben sizi görmedim daha önce diyor.
Yani yeni görüyorum, yeni tanışıyorum.
Yeni tanışıyorlar.
Bu da peygamberlerin söylediklerinin hep birbiriyle uyum halinde olduğunu da göstergesinin bir delili.
Peki hocam burada şöyle bir soru soramaz mıyız? Allah Lut'a da diyebilir. Direkt vahyeder. İnananları al, karın hariç al çık oradan diye. Öbür elçileri oraya göndermesi ona destek olsun diye mi? Öbür elçilere gidiyor, gidin Lut'a destek olun diye mi gönderiyor onları?
Lut'a destek olun diye Kur'an'da hani diyordu ya, sürekli kıssaları anlatıyor. Değişik değişik örnekler, değişik değişik kıssalar anlattık size ifadesi kullanıyordu. İşte değişik kıssalardan biri de bu. Yani elçilerle elçiyi destekliyor. Ve
O zaman buradan hocam müminler de müminlere, onlar bizi tanımasalar bile biz de onların zor durumlarını görüp bakıp gidip orada onlara destek çıkmamız gerekiyor o zaman.
tabii ki yani
Yani bu olayda
nerede bir Müslüman varsa destek çıkması lazım. İşte bu da güce bağlı. Gücü yetmediğinden dolayı Allah sorumlu tutmam diyor.
evet. Sana gerçeği getirdik. Biz şüphesiz doğru söyleyenleriz.
Bak orada şunlar da hayır dediler. Biz sana onların hakkında kuşkuya kapıldıkları şeyle geldik. Kuşkuya kapıldıkları neydi? Peygamberleri inkar etmek, yaptıkları yanlış davranışı onlara, onların yaptıkları yanlışlığından dolayı onların hesabını sormak. Yani neyle hesabını soruyor? İşte Musa'ya, Lut'a destek verecek ve ona da destek verince de onlar bunlar üzerine yürüyecek ve artık iş çığırından çıkıp onlar vahye karşı gözleri körelip kulakları tıkanacak, kalpleri de mühürlenecek. İşte helakı bu şekilde anlatıyor Kur'an.
Şimdi arkadaşlar saat 22.18. İsterseniz burada noktalayalım. Çünkü yine biz her zamanki gibi <laughs> saat 10.30'u buldurursak bir şey değişmemiş oluyor. İşe gidecek gelecekler var. Yarın detaylı bir şekilde o helak olayını, diğer konuları burada konuşalım inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Allah razı olsun abi. Sağ olun.
Peki.
Teşekkür ederiz. Hayırlı geceler.
Hayırlı
Mustafa abi bir soru soracaktı. Onu sonra ertelemiştik. Ne?
Evet. Buyur Mustafa abi.
Ya hocam bu belgesellerde görüyoruz ya aslanların elinden çektiğini ceylanların. Onlar aralarında nasıl bir şey edebiliriz yani bu?
Yani
Şimdi melekler günah işlemeyen varlıklar, zulmetmeyen varlıklar ama zulüm ediyorlar orada ceylanlara.
şimdi melekler zulümü yapmıyor. Melekler kendilerine verilen görevi icra ediyor. O zaman melekler de mesela bir hayvan bir hayvanı yiyecek. Bu zulüm mü oluyor? Veya bir hayvan bir hayvanı boğuyor, öldürüyor. Bu zulüm mü oluyor? Bu zulüm olmuyor.
Hocam
Görevi bu.
ceylan da otu yaprakları yiyor, koparıyor ağaç.
Yapraklar. Ya,
Zulüm mü oluyor ağaca?
bak şöyle diyordu ayette. Eğer suç işleyenlerin cezasını dünya hayatında hemencecik verecek olsaydık, yerin sırtı üzerinde bir tek canlı bile bırakmazdık. Onlara adı konulmuş bir süreye erteliyoruz. İşte burada canlı bile bırakmazdık ifadesini kullanırken o bir aslanın bir bufaloyu veya bir geyiği yemesi o zulüm olmuyor. Allah böyle yaratmış. Hayat böyle devam ediyor. İnsanların dışındaki hiçbir varlığı Allah sorgulamaya çekmeyecek. Hani meleklerden cehenneme, cennete gidecek diye bir varlık var mı? Aslan da melek, geyik de melek, efendim köpek de melek, efendim zırtlan da melek. Bunların hepsi melek olduğuna göre bunların durumlarından biz ders alıyoruz. Zaten bu hayvanlar alemi olmamış olsaydı insanlar birçok teknolojik yönden üretecek olduğu şeyleri üretemezlerdi. Hep onlardan bilgi alarak insanlar üretiyorlar, teknolojiyi icat ediyorlar. Yani insanların bilmediği şeyleri onlar sana gösteriyorlar. Onlara Allah bilgi kodlamakla.
Ya hocam mesela adamın kümesine giriyor tilki, ne kadar tavuk varsa hepsini seriveriyor. Ondan sonra tilkiyi vursak mı vurmasak mı burada?
Vuracaksın canım. Yani sen orada tavuğu kendi kontrol altına almışsın. Ondan yumurtasını yiyorsun, etinden yiyorsun. Gelip birisi çalıyor orada. İşte sen o da tilkiyi engelleyeceksin ondan. Başka türlü bir şey var mı? Yani burada
Melek öldürülür Hocam ya.
Zararlı mahlukların katli helaldir diye bir şey demişler. Öyle de olması gerekir. Mesela sivrisinek niye öldürülüyor? Sivrisinek de bir hayvan değil mi? Benim yanımda sivrisinekle bir aslanın hiçbir farkı yok. Var mı? Veya bir sivrisinekle
Tevfik abi mikrofonu kapalı.
benim mi?
Tamam.
Yok yok. Tevfik abi bir şey söylemişti, mikrofonu kapalıydı, onu şu an geldi.
Ben müsaadenizi istiyorum.
Ha tamam.
Hadi Allah'a emanet olun.
Oldu, Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler.
Evet. Yani evrende yaratılmış insanın dışındaki bütün varlıklara melek diyor. Meleklerde bir sorumluluk yok. Hesap da yok. Sadece insanların emrini dünyada yerine getirmek.
Şey, şey durumlarda öldürmemizde bir sorun da yok yani.
Tabii ki. Mesela demişler ki köpeğe dokunduğun zaman veya köpek eve geldiği zaman melek gelmez demişler. Köpeğin kendisi melek zaten. <laughs> Ne gelmeyecek melek?
Öyle, öyle. Bunlar kafama takılıyor da sorayım dedim hocam.
Hiç takılmaya gerek yok. Bak mesela bugün insanlar gördüğüm kadarıyla hayvanlara Allah'ın koyduğu değerinin üzerinde ve değerinin altında bir yere taşımışlar.
Allah razı
Ve bundan dolayı da adamı kuduz yapıyor köpek, onu dövse veya engelleyeceğim diye uğraşsa hayvan hakları diye hayvan hakları savunucusu ayağa kalkıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Adamı öldürüyor ya. Bütün canlıları adamlar için, insan için yarattık diyor Allah. Ama bir hayvan için insanı yok edecekler neredeyse. Bu da kelimeyi yerinden oynatmak oluyor.
Aynen hocam. Çok sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Siz de sağ olun cümlemizden.
Bugün de
Allah'a emanet olun.
beynimi
Selamun aleyküm.
sizlere de hocam. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler. Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.